Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Hayal Dünyama hoş geldiniz. Bugün babamla yepyeni bir videoda karşınızdayız. Hapşu, hapşu, ve hapşu, hapşu. Aa, arkadaşlar ben çok yanlış bir şey unuttum. Hemen ellerimi yıkamaya çıkmalıyım.
Evet, göster bakayım ellerini bize oğlum. Ellerini böyle göster. Ha, oyuncaklarına da galiba mikrop sıçramış. Ne yapmamız gerekiyor Emir Aslan bu durumda?
Ah, buldum, ellerimi yıkayacağız.
Hadi yıkayalım o zaman ellerini. Koşalım.
Koş.
Galiba ellerini yıkayacak. Güzelce sabunlamamız gerekiyor değil mi Emir Aslan ellerimizi?
Evet.
Önce suyu açacağız.
Salyangozda mikropları öldürmeliyiz.
Evet, güzelce köpükle bakalım oğlum. İçlerini, dışını, aralarını. Bizi koronavirüsten de korur değil mi? Güzelce köpükle köpükle bakalım. Bol köpüklü. Köpüklü oğlum, biraz daha köpükle. Evet, biraz daha köpükle. Evet.
Bunu.
Evet. Sabun yeterli oldu. Biraz köpükle bakayım ellerini, parmaklarının arasını. Evet. Avuçla, avuç içlerini de avuçla. Evet, çok güzel. Aferin oğlum. Koronavirüsten bu şekilde korunabiliriz değil mi?
Evet.
Evet, yıkayalım ellerimizi.
Evet. Bir de geliş videosu da olacak.
Çok güzel oldu değil mi? Ama ellerini güzelce yıka.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim videomu 15 tane izlenmişler. O yüzden videomu güzelce izleyin, tamam mı?
Sonuna kadar değil mi?
Evet.
Evet, suyu da fazla harcamayalım Emir Aslan. Suyu kapatalım.
Evet. Suyu kapatalım ve ellerimizi.
Ellerimizi güzelce kurulayalım.
Evet. Sonra taktığımızı yere koyalım.
Tamam mı oğlum?
Hepinize arkadaşlar evde kaldığımız günlerde okullarda tatil olacak. Şimdi evlerde bolca tatil olur. Ama aklıma bir şey geldi.
Evet arkadaşlar, bu evde kaldığımız bu günlerde dışarısı tehlikeli olduğu için evde bol bol boyama kitaplarınızla, oyuncaklarınızla oynayın.
Arkadaşlar dışarıda. Evet.
Değil mi?
Ve ben de korona virüsü çok tehlikeli. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, Emir Aslan çok doğru söylüyor. Dışarısı çok tehlikeli. Annenizi babanızı üzmeyin. Bol bol evde oyuncaklarınızla ve boyama kitaplarınızla oynayın. Emir Aslan öyle yapıyor.
Arkadaşlar bir de like atmayı, abone olmayı da unutmayın.
Hepiniz kendi... Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim size? C vitamini her şeyin mikroplar ölsün. Allah razı olsun, siz de iyi görünün kendinizi.
Evet arkadaşlar, bol bol C vitamini ve yoğurt değil mi oğlum? Yoğurt da var.
Evet, yolda bir parça.
Bol bol yoğurt ve C vitamini tüketirseniz, bol bol C vitamini ve yoğurt tüketirseniz vücudunuz koronavirüse karşı daha dirençli hale gelir.
Evet, bir de ölürler.
Evet, mikropları öldürürler. Doğru oğlum. Emir Aslan her zaman yoğurt yiyor ve C vitaminli meyvelerden tüketiyor ve içiyor. Evet arkadaşlar, Emir Aslan, arkadaşlar ne söylemek istersin oğlum?
Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir de kanalıma destek olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.